Bütün Çukurova bilsin duysun arkadaşlar. Bundan böyle Demir de benim bir evladım. Bugün yanan arabadan benim evladımı çıkardı. Onun canını kurtarmak için kendi canını hiçe saydı. Allah razı olsun.
Yaptığın her şey için teşekkür ederim Demir. Yanımda olduğun için, her şey için sana minnettarım.
Senden çaldığım saadet dolu bir ömür borçluyum sana. Canını bir kere değil 10 defa da kurtarsam sana bu borcu ödeyemem. Hakkını helal et.
Ben o günleri unuttum. Hakkımı sana helal etmiyorum. Eğer bana bir şey olursa oğluma da Züleyha'ya da senin sahip çıkmanı istiyorum.
Bütün Çukurova bilsin duysun arkadaşlar. Bundan böyle Demir de benim bir evladım. Bugün yanan arabadan benim evladımı çıkardı. Onun canını kurtarmak için kendi canını hiçe saydı. Allah razı olsun.
Yaptığın her şey için teşekkür ederim Demir. Yanımda olduğun için, her şey için sana minnettarım.
Senden çaldığım saadet dolu bir ömür borçluyum sana. Canını bir kere değil 10 defa da kurtarsam sana bu borcu ödeyemem. Hakkını helal et.
Ben o günleri unuttum. Hakkımı sana helal etmiyorum. Eğer bana bir şey olursa oğluma da Züleyha'ya da senin sahip çıkmanı istiyorum.